Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Survivor City ikinci bölümü oynayacağız. Bu arada bayağı bir deneme yaptım. O yüzden video çekmiştim az önce bir iki dakikalık. Onlar bir garip oldu, çöp oldu. O yüzden bununla çekeceğim. Evet, biraz deli deli konuşuyoruz ama. Bu arada kayıt için, yani güzel video çekebilmek için ekran kaydedicimi öyle güzel yaptım ki yani profil resmimi yaptım bakın. Ekran kaydedici profil resmi. Onun için uğraştım. Yani siz de yabancılık çekmezsiniz bunun sayesinde. Hadi. Artık böyle olacak arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi ben nereye gidiyorum ya? Şu köye bir bakalım ya. Köy köy. Köydür güzel, güzeldir köy. Köydür güzel, güzeldir köy. Köy bu yanında çıkmasaydı güzel olabilirdi. Çık. Tamam, ben bir şey baktım. Şimdi şunu şöyle yapsa. Oğlum bu da aynı şey. Aynı şey değil mi ya? Sanırım ayvayı yememem için bunu buraya koyup.
Yatak çok uzakta. Yatak çok uzakta. Yatak çok uzakta. Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Mojang bunu kötü yapmış. Çok ses çıkıyor zaten.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalar.
Yani niye yaparsın ki bunu? Bir de bunu niye İngilizce yaparsın yani oyun Türkçe'de. Birazcık saçma yani, oyunun bug'ı yani bu. Bug gibi geliyor bana ama bug da değil. Böyle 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 akşamları hiç görmeyeceğiz. Evet, bu şekilde lan. Ya delirdik ya. İyice delirdik. Biraz odun kasalım. Kasalım mı? Kazalım mı? Arkadaşlar yoruma yazın. Kazalım mı? Kasalım mı? Hangisi daha mantıklı? Yazın. Yazın. İlk atana yorum atacağım. İlk doğru atana yorum atacağım. Ay ya like atacağım ya. Hani görünüyor ya. Like atacağım.
Beğeneceğim.
Evet.
Doğru yorumu beğeneceğim.
Evet. Ama ilk olanını.
Hani YouTube'da senin videonu beğenirler ya. Bir de onun YouTuber'lar beğendiğini görebilmesi için bir tane şey var. Ona tıkladığın zaman onu beğendiğini görebiliyorsun. Evet. Göç etmek istemiyorum. Göç edecektim de neyse. Evet arkadaşlar, doğru kasalım mı kazalım mı? Hangisi doğru yazan şey yapacağım. Likelayacağım. İlkini. Normalde ben çoğu yorumu zaten beğeniyorum. Biliyorsunuzdur. Daha önceki kanalımda da öyleydi. Bir de bu ayarlar için 10 yıl uğraştım ya. 10 yıl 10 saat hayata girdim.
Sen zaten 10 yaşındasın. Manyak. 9 yaşındasın. Sen daha doğmadan yani.
Onu sen orayı fark etme.
10 aydı bari.
Yo ben
10
ben 20 yaşındayım. Ben 20 yaşındayım.
Hmm.
İzleyicileri yanlış söyleme, ben 20 yaşındayım. Bu arada gerçek 9 yaşındayım. Yeter be, yeter. Bir çıkamadık be. O son anda durdum. Abi son anda durdum. Son anda durdum. O ölümle şu an kıyasıya bir mücadele veriyoruz. Abi son anda durdum. Şimdi durun. Bir dakika. Bir risk alıp atlayayım mı? Ha? Risk alıp atlayayım mı? Alayım mı? <laughs> Risk alayım mı?
Evet.
Risk alıp atlayayım mı? Şuraya. Oğlum şuraya atlayamam ki, şuraya falan düşerim, ölürüm.
Ya niye gitmiyorsun?
O yüzden atlamayacağım. Risk almayacağım. Yoksa ölürüm. Yoksa bu haritaya bir daha giremem. Çünkü hardcore'un olayı bu. Ne venev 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 Venom, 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 Venom.
Hiç mi gitmiyorsun? Birazcık gitmiş.
Şimdi mükemmel evimizi yapmak için şuraya gideceğiz. Oo, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Aklıma çok iyi... Kedi!
Kedi gördüm. Kedi. Kedi. Bana bir sendi. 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 Bana bir bandi. Çabuk. Çabuk. Hani çita olur ya. Çitanın sen küçük hali bak şuradaydı ya. Bak şuradaydı. Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Ama video bunlarla uzatmak istemediğim için ve uğraşmak istemediğim için yapmıyoruz. Vın vın vın. Hadi lan.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu olsun.
Bugün birinin doğum günü mü? Hı?
Benim doğum günüm.
Aa! Ne?
Benim. Şaka şaka.
Oh. <laughs>
Rayna doğdu sırada.
Eylül'ün 29 mu?
Ekim 8. Eylül, Ekim hemen peşine geliyor.
Ha, ben doğduktan sonra sen doğdun. Ama ben daha geç doğdum.
Başka senede evet.
Ben yıl olarak daha geç doğdum. Anladım. Şimdi arkadaşlar sohbetimiz bitti. Şimdi şu güzel evimize bir bakalım. Şöyle bir güzel bir birleştirik yaptık. Yani artık burası bizim evimiz. Orası var, orası var, orası var. Tamam mı? Burası bizim evimiz. Burası bizim ilk evimiz. Burası da çalışma yerlerimizi yapacağımız yer. Buradan çıkıp buraya geliyoruz. Burası bizim direkt evimiz. O yüzden birazcık burayı dekor edelim. Dekore. Dekor. Dekor mu dekore mi? Hadi lan bunu da ilk yazana like. Özel like. Özel like. Hadi lan bunu da yazana özel like. Dekore mi dekor mu? Hadi lan doğru yazana like diyeceğim.
Kulağımla konuşmasa.
Hı?
Kulağımla konuşmasa.
O zaman ben de canlı konuşurum. <laughs> Anladın mı? Lan canlı. Çok güzel bir espri yaptım. Bunu gülenler çok güldüm abi yazsın. Ben güldüklerini anlarım. Siz sohbet iyi misiniz? Dayı sohbetine dönüştüreceğim onu buraya. İyi misiniz? Ben iyiyim. <laughs> Artık ister misiniz? Aa! Arkadaşlar bayramımız mübarek olsun. Ne kadar para topladığınızı yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlara yazabilirsiniz. Bayram geçti ama kaç lira topladığınızı, ben ne kadar topladığımı söyleyeyim mi?
Ne kadar topladın?
Ben 1500 1100 arası. Ben 1500 falan.
Oha. Kimden topladın o kadar?
Babamdan aldım. <laughs> Başka kimse vermedi ki.
Hmm.
Kimse gelmedi ki. Bu bayramda hiç kimse gelmedi. Sadece kuzenim falan geldi sanırım. Hatırlamadım. Yanlış söylemediysem kuzenim falan geldi. Evet, dekorumuz bitti. Bu kadardı arkadaşlar dekor. Evet, bu kadar. Michael oldu. Michael arkadaşlar. Michael. Ağzım Michael. Çok güzel arkadaşlar. Michael işte ya. Anladın Michael. Mike. Tamamdır. Şuraya bir tane şöyle çok güzel bir dekor yapıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya koyuyoruz. Bu kaktüsü alıyoruz. Kaktüsü alıyoruz. Kaktüs değil. Kaktüsü alıyoruz. Bunun içine koyuyoruz. Ya bak. Bir bak. Bak bir bak bir bak. Güzel oldu mu dekor? Unutmayın ha. Dekore de olabilir. Dekor da olabilir. Ben söylüyorum ikisini de ama dekor da olabilir. Dekor da olabilir. Allah demirci. Çöldeki Allah! O demirci
Ya niye yapmadın ya?
ya evin başımıza mı yıkacaksın? Sorma sahip. Hı? Telif yememek için ismini de söyleme. Ama ben senin gerçek ismini de söylemiyorum.
Güneşli. Yırtılmış atalım bunu serebilir miyiz?
Evet. Çok küçük bir aksiklik oldu. Aksiklik.
Aksilik.
Ha?
Aksilik.
Aksiklik diyeceğim ben. Ah! Abi beyinsizim ben.
Ne diyorsun?
Abi nasıl? Abi nasıl olur? Ya abi. Of ya. Benim beyinsizliğime geldi. Oradan böyle şey yaparım, oradan tutunurum diye dedim. Abi. Ben niye hiç bunu yapamayacağım? Dur, dünyadan şuraya bakmak istiyorum. Oraya bakacağım ben. Of ya. Of. Biz nerede doğmuştuk? Tamamdır, biz neredeyiz? Bir bakalım. Biz nereden gidiyorduk? Şuradan şuradan gidiyorduk. Şuradan buradan gidiyorduk. Ben o demirciye bakacağım he. Nereden? Şuradan mı gidiyorduk? Buradan buradan. Yuh, madenler var bir sürü ya.
Evet, şimdi durun. Durun lan, ben yapacağım. Yapacağım ulan, yapacağım. Hileleri açmaya çalışacağım. Hilelerden yaratıcılığı açacağım. Sonra orayı bulup oradan yapmaya çalışacağım. Hileler, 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 hile, hileler, hileler. Hileler, hile. Hayır ya. Hayır. Vallahi gitti. Gitti. Komutlar da işe yaramaz şimdi. Abi, hayır ya. Neyse, bu da bu kadarmış. Nedense benimki hep öyle oldu. Niye? Yani benim beyinsizliğime geldi. O beyinsizlikle.
Güzel konuş. Kendini öyle dersen öyle olur.
Ne yapayım? Merdivenlerden atladım, sonra şuraya tutunurum da hemen şey yaparım diye düşündüm.
Dikkat edemedim.
Lan bu ne lan? Çok güzel bu işmiş lan bu.
Ama
Ekrana vereyim şu ışığı.
hayır.
Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Ha, bizim şişe.
Evet arkadaşlar. Şu an güzel güneşli bir şeyimiz var. Siz de görüyorsunuz şu an. Mükemmel değil mi?
Ben görünmüyor.
Mike'ım, sen görünmüyorsun. Mike'ıma bak. Güneş gibi değil mi? Bakın güneş gibi. Açıldığında güneş gibi. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Durun ekran. <laughs> Tamam arkadaşlar, videomuz da bu kadarmış. Abi benim beyinsizliğime <laughs> geldi ya. Keşke oradan yapmasaydım da belki olurdum. Neyse, bu kadarmış arkadaşlar. Artık yine bir seri açacağım. Bana ne kardeşim o haritadan ya. Yeni seri açacağım. Zaten çölde niye çıkar ki zaten? Çöl. Çöl biyomunda niye çıkarsın ki zaten? Hani normal çöl çıksaydı daha iyiydi yani. Onda sandık var en azından. En azından sandık var be. O zaman bakın, bunun için 10.000 saat uğraştım. Hatta durun bir şey ya arkadaşlar, gösterilmiyormuş. Yüzen topu özelleştirim var. Buradan şunu özelleştirmiştim. Profilini yapmışım. O zaman arkadaşlar benden bu kadar. Haydi görüşürük.
Görüşürüz.
Değil mi? Görüşürük. Görüşürüz mü? Görüşürük mü? Hadi bunu da bilin.